Şöyle söyleyeyim, oyun ilk yarıda dengeli bir oyun vardı. Hem Antalyaspor adına hem bizim adımıza. Ee, ilk golü yemeden, Fernando'nun golünü yemeden evvel iki tane de pozisyona girmiştik. Ama oyun ne rakipte ne bizde böyle arada olan bir oyuncu. Çok net bir oyun değildi. Sonrasında gene oyun aynı şekilde devam ederken ayakta kalmamız yer, gereken yerde yaptığımız bir penaltı. iki sıfır mağlup duruma düştük. Ee, ve devre biterken golü bulup içeri girdik. İçeri girdikten sonra da oyunsal olarak hani e, formasyonda bir değişiklik yaptık. Rakip bizi ikili karşılıyordu. Üçlüyü kurup tamamen oyunu domine edip elimize aldık. E, oyun zaten yani gol, gol getireceği belliydi. iki bir iken direkten döndü. Sonra tekrar devam ettik. iki ikiyi yakaladık. Oyun öyle bir seyrediyor ki dışarıda bir teknik adam olarak kazandık, kazanacağızı gösteriyordu oyun. Rakip ikinci yarı itibariyle hiç oyuna hakim olamadı, oyunu tutamadı. Ayağımızdaki topu hani attık atacağızken üç iki iken direkten döndü tekrar. O top döndükten sonra dördüncü golü yedik. Ondan sonrasında oyunun zaten enteresan bir durum. Oyun olarak e, bugün bunu hak etmediğimizi düşünüyorum. E, futbolun içinde ama bunlar var. E, onun için Trabzonspor geçen senenin şampiyonudur. Üç maç oldu, ikisini kazandı, birinde mağlup oldu. Bunlar bunun içinde var. Ee, buradan tekrar güçlü bir şekilde çıkıp çarşamba pazar maç trafiğimiz var. Ağustos ve Eylül böyle gidecek. Bunu en iyi şekilde hem zihinsel hem fiziksel. Bugün e, özellikle Antalya'da e, bu mevsimde her, her takım içinde, yani Antalyaspor'da için belki onların belki biraz daha şey var. Maç oynamak kolay değil bu eforda, bu nemde. E, ama yapacak bir şey yok, bunun içinde bunlar var. E, bugün kaybettik. E, rakibi tebrik ediyoruz. E, biz de bu ülkenin, Trabzonspor Türk futbolunun domine taşlarından bir tanesi. Biraz hiç olmazsa saygı, saygıyı hak ettiğini düşünüyorum. Bunu da bir ufacık bir parantez içinde e, açayım ve belirteyim. E, rakibi tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum.
Evet, soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.